Abi boş yapma Ümit'ciğim, ben seni şimdi dolu dolu bir ara, olaya sokuyorum. Hazır mısın? Ümit. Ümit kapat gözünü. Kapat gözünü Ümit. Kapattın mı? Ümit sıfır bir. Şimdi say. üç, iki, bir. Aç gözünü. Şimdi çete selam yaz. Dur bakayım, önceki mesajlarına bakacağım. Biber gazı falan girişine koça bak. Rezil. Of ya. Deni öp lan. Uğraşılmaz abi bu kızla. <laughs> Kudursun cringe. Çocuk galiba toksik değil ya. Dur bakayım. Ee dayı bilmiyor amına koyayım. Bak ne kadar ayıp ya. Haklı kordu abi, çok sövüyorsun. Sevgi diyormuş bir de. Beni çağırdı. Paso rane salla atmış. Her yerde rane salla atıyor. Yok lan öp, öpmeyeyim ama ya. Öp demek miyim? Açtım lan. Şş, Ümit açtım. Yaz bakayım. Aç, açtım hadi. Senin ben amına koyayım yazıyormuş. <laughs> Oo iki bin on dokuzdan beri de takipçim ha. Ümit gitmiş. Özür dilerim abi. <laughs> Niye özür diliyorsun lan? Boş yapma dedin diye özür mü dilenir? Neyse banladım bir daha. <laughs> Yok banlamadım.